Hepinize Empire State'ten merhabalar arkadaşlar. Bu videoda Marvel Spider-Man'in ikinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün sizlere yeni açtığım bazı kostümlerden bahsedeceğim. İlk olarak yeni açtığım kostümü görüyorsunuz. Bu gelecek kostümü. Mobildeki gelecek kostümüyle çok farklı bir kostüm. Ama yok, aynı kostüm, pardon. Ben bir an mobildeki gelecek kostümünü unuttum. Aynı kostüm. Bu gelecek kostümünü de açtım. Onun dışında bugün bir sürü kostüm göstereceğim. Geçen bölümde kostüm göstereceğim demiştim. Sadece bir tane Scarlet Spider'ı göstermiştim. Ama bu bölümde gerçekten hakkını vereceğim. Zaten videonun dakikasından da anlayabilirsiniz. Her bölümde bir suçu her kostümde bir suçu engelledikten sonra diğerine geçeceğim. Daha tüm kostümleri açmadım ama ben güzel olduğunu düşündüğüm kostümleri bugün size göstereceğim. Şimdi ilk olarak Future Foundation, yani gelecek kostümüyle bir suç arıyoruz. Suçlu bulmamız lazım. Bu arada GTA 3 videosunu izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Efsane GTA 3 serimiz geri döndü ve yakında bitecek maalesef. Sona yaklaşmışız, neyse. Evet, şimdi burada bir suç varmış. Hemen bunu engelleyelim. Bu arada ben oyunu bitirdim. En azından hikayesini bitirdim. %100 bitirmedim ama %68'ini bitirdim ve böyle düşmanlar açıldı. Böyle jetpack'le falan filan düşmanlar açıldı. Gayet havalı düşmanlar bunlar yani. Böyle düşmanlarla savaşmak hem hafif zorlayıcı hem de çok havalı yani. Gerçekten çok güzel. Bu şekilde düşmanlar açıldı dediğim gibi hikayede. Bunlar Silver Sable diye geçen bir düşman çeşidi. Ve Silver Sable denen bir kadının çetesi, yok çetesi değil, takımı diyelim böyle. En modern düşmanlarımız bu düşmanlar. Bu şekilde jetpacklerle falan savaşıyorlar bizimle. Şimdi hemen diğer kostüme geçelim. Diğer bir kostümümüz hangisi olsun? En aşağıdan başlayalım şöyle. Hangisinden başlasak? Şunu göstereceğim. Evet. Yok, hangisini göstereyim? Şunu gösterebilirim. Evet. Iron Spider. Ve bunun hemen kendi özel gücünü de alalım. Evet. Şimdi biliyorsunuz mobilde biz Iron Spider kostümünün birinci versiyonunu görmüştük. Bu Iron Spider kostümünün ikinci versiyonu. Zırhı daha doğrusu. Iron Spider zırhının ikinci versiyonu ve çok güzel bir özelliği var zaten. Çoğu kişi anlamıştır orada kostüm özelliğini seçerken. Şöyle kuru kuru göstermek istemiyorum. Bir düşman bulursak güzel olur. Düşman üzerinde bunun özel gücünü denemek istiyorum. Ki çoğu kişi şu anda bunun özel gücünün ne olduğunu anladı. Ama ben yine de sürpriz olsun. Bir suç işleyen birilerini bulduğum zaman göstereceğim. Ki Infinity War'u izlediyseniz zaten Spider-Man'in giydiği kostüm bu. Ve Infinity War'da bu kostümün ne yaptığını biliyorsunuzdur. İzlediyseniz eğer veya gördüyseniz. Neyse, dediğim gibi sürpriz olsun düşman bulana kadar. Yalnız biz kostüm deneyecekken kimsenin suç işleyemeyesi tuttu. Herkes korkuyor artık herhalde bizden. Kimse suç işlemiyor abi derken geldi güzel. Hemen gidelim şu suça doğru ve size bir göstereyim bunun ne olduğunu hızlıca.
Şöyle döndük, tamamdır. Geldik, evet. Geldik. Şöyle bakın şimdi. Açıyorum gücünü. Sırtından örümcek kolları çıkıyor. Gerçekten en iyi kostüm özelliği bence bu. Bu arada kostüm özelliklerini illaki bir kostümde kullanmak zorunda değilsiniz. Yani ben istesem gelecek kostümüyle de bu kolları açabilirdim. Ama ben bozukluk olmaması açısından hani kendi kostümünü de göstermeyi tercih ettim. Görüyorsunuz hiçbir şey yapamıyorlar o örümcek kolları varken. Hiçbir şey yapamıyorlar. Size dokunamıyorlar bile. Sadece uzak menzilli saldırıları yiyebiliyorsunuz. Yakın dövüşte kesinlikle hiçbir sıkıntı olmuyor örümcek kollarını açtığınız zaman. Örümcek kol özelliklerini, kostüm özelliğini açtığınız zaman. Bu da böyleydi. Hemen bir diğer kostüme geçelim. Bir diğer kostümümüz ne olsun? Hemen bir bakalım. Göstereyim size şöyle. Suite'lere. Girdim. Orada bir skill açmak istiyorum. Yeni yeni skill'ler, yani yeni yeni özellikler de kazanıyoruz. Bu özelliği size göstermek istiyorum. En sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Bekliyor, bekliyor, bekliyor ve bir anda kendini yukarıya atıyor. Çok iyi bir şey. Gerçekten çok iyi bir şey bu zıplama olayı. Sonradan açıyorsunuz bunu, bayağı sonradan açıyorsunuz ama açarsanız gayet eğlenebilirsiniz. Şimdi şöyle en aşağıdan başlayalım. Anti-Axuit. Oçk ve <laughs> neyse. Şimdi bu kostüm ne? Bu kostüm, oyunla ilgili spoiler vermemeye çalışacağım bu arada. Ana düşmanımızın zırhının maddesinden yapılmış olan bir kostüm. Ve ana düşmanımız bu zırhı delemiyor. Çünkü kendi zırhını da bundan kullandı. Ve mantıken bu zırhı delebilse kendi zırhını da delmiş olur. O yüzden bu zırh delinmeyen bir zırh. Çok iyi bir malzemeye sahip bir zırh. Bu şekilde. Bunun özel gücü de resupply. Yani resupply aslında normalde işinize yaramayan bir şey. Normal açık dünyada kullanamadığınız bir şey. Ama final görevinde bu kostümü yapıyor Spider-Man, Peter Parker kendine bu kostümü yapıyor. Ve resupply olayı sadece finalde işe yarıyor. Finaldeki ana düşmanımız resupply'ı açtığımız zaman bize hiçbir şey yapamıyor. Ama maalesef ana düşmanlarımız, yani bu düşmanlar yapabiliyor. Resupply'ı açtığımızda hiçbir şey değişmiyor. Ben en azından normal düşmanlara karşı, bu tür düşmanlara karşı Resupply'ın bir işe yaradığını görmedim. Neyse, focus barımız fullendiğine göre şöyle tak diye atalım. Çok güzel. Hemen kalktık, şimdi şuraya da bir gittik. Hemen buna da çaktık. Focus barı. Focus bar olayında şöyle bir şey açıldı. Focus barı bir kere yaptıktan sonra, yani bir kere focus barı doldurduktan sonra hemen yaklaşık 3 saniye geçmeden hemen bir daha şey yaparsak, hemen bir daha focus barı açarsak bir daha vurabiliyoruz. Yani aynı focus barı iki kere kullanıyoruz diyelim. Şimdi de bu kostüme geçtik. Webbed Suit, yani ağ örülmüş kostüm diye geçiyor. Bu kostüm ilk Spider-Man filminin üçlemesinin, yani Sam Raimi üçlemesinin olduğu kostüm. Sam Raimi üçlemesinde olan kostüm. En efsane ve en güzel Spider-Man kostümlerinden biri. Çok güzel. Gerçekten benim en sevdiğim Spider-Man kostümü bu olabilir. En sevdiğim film serisi de zaten Sam Raimi'nin üçlemesi. Tabii 3'te biraz cozuttular. O konulara girmeyelim şimdi.
Ama benim en sevdiğim kostüm kesinlikle bu Webbed Suit. Yani ağ örülmüş kostüm diye geçiyor. Çünkü bu kostümde farklı olarak normal klasik Spider-Man Örümcek Adam kostümlerine göre bu kostümün etrafında ağ örülmüş gibi desenler var gördüğünüz üzere. Sanki ağ sıkmış gibi oralarına. O yüzden bunun ismi Webbed Suit diye geçiyor burada. Neyse. Şimdi hemen şu şeyi de yapalım. Burada bir şeyler olmuş. Ne oluyor abi? Arabalar yanmış, kaza olmuş. Kesin rehine falan vardır. Yani rehine dediğim kazadan nasıl diyeyim? Kazaya kurban gitmiş bazı kişiler vardır. Tabi bu kaza değil, planlanmış bir şey büyük ihtimalle. Bu suçluları biliyorsunuzdur. Klasik bunlar hapishaneden kaçan suçlular. Şimdi şöyle şu koca adamı indirdik. Güzel. Bu arada o mavi şey değil, beyaz şey geldiği zaman yuvarlığa basıyoruz ve kaçıyoruz saldırılardan. O bizim örümcek hissimizi çalıştırıyor. Kafamızda böyle beyaz beyaz şeyler çıkıyor. O çıktığı zaman yuvarlığa basmamız lazım ki kaçabilelim mermilerden. Çünkü mermileri geri göndermenin hiçbir yolu yok. Sadece bazukayı geri gönderebiliyorsunuz atan kişiye. Bazukayı atarken L1, R1 diyor. Basıyorsunuz, bazukayı çeviriyor. Atan kişiye geri gönderiyor veya herhangi bir kişiye geri gönderiyor. Siz seçebiliyorsunuz onu. Ama normal silah mermilerini çeviremiyorsunuz. Spider-Man o kadar iyi bir kahraman değil maalesef. Yani zamanı yavaşlatabiliyor örümcek hisleri sayesinde. Ama normal silah mermilerini geri çeviremiyor. Ne oluyor orada? Biri sıkışmış galiba. Geliyorum hocam, geliyorum. Ne oldu? Aa, adam sıkışmış. Ben dedim kazaya kurban giden. Yani bu planlanmış kazaya kurban gidenler daha doğrusu. İlk polisimizi aldık. Şunu da hemen tak diye çekti. Çok iyi de. Sonra bıraktık. Güzel. Tamamdır. Kurtardık hemen bu arkadaşlarımızı, polis amcalarımızı. Gidebiliriz. Biz işimizi yaptık. Hemen bir çatıya çıkacağım ve bir kostüm daha değiştireceğim. Ayrıca şu kuleyi de açalım ki haritamız açılsın. Biliyorsunuz bu kuleler açılınca haritamız da açılıyor. O yüzden hemen şey yapacağım. Gideceğim ve bu kuleyi açacağım şöyle hızlıca. Evet, şöyle bastım üçgene ve bunu hemen ayarladım zaten. Bu basitti. Sonra yuvarlığa basarak animasyonun girmesini engelledikten sonra kostümümüzü değiştiriyoruz hemen hızlıca. Şöyle suits kısmına girdim. Bu kostümümüz Bombastic Bagman Suit diye bir kostüm. Bu sanırım bir PlayStation 4 oyunu. Eski bir PlayStation 4 oyunu. Ve orada Bombastic Bagman denen bir adamı yönetiyoruz. Bir karakteri yönetiyoruz. Ve bu da o karaktere bir gönderme olması amacıyla buraya konulmuş. En azından araştırdığım şeylere göre. İnşallah sallamıyorumdur. Yani internetten baktım ama ne kadar doğru bilmiyorum. Çünkü hiçbir kanıt bulamadım. Oyun var diyorlar ama oyunla ilgili ne bir görüntü var ne bir video var. Hiçbir şey bulamadım. Sadece bunu yazınca Spider-Man çıkıyor gene.
Ama eski bir PlayStation 4 oyunu olduğunu yazılı kaynaklardan öğrendim. Dediğim gibi ne kadar doğru kesinlikle bilmiyorum. İnşallah sallamıyorumdur. Neyse, bu kostümde yani hem troll amaçlı hem de eski eğer oyun gerçekse o oyuna bir gönderme amacıyla konulmuş bir oyun. Bu arada burada çok fazla can kaybediyorum. Burayı hatırladım şimdi. Canım bir sıfıra falan iniyor. Allah'tan son anda kurtarıyoruz, ölmüyoruz. Hemen şimdi sakin sakin, sen bana bir vurma. Bu arada sürekli A kısmını açıyorum çünkü A taktikleri gerçekten çok gelişti zamanla ilerledikçe. Çok iyi taktikler kurmaya başladım kendi kendime. Bir anda A sekmesini açaraktan böyle farklı farklı taktikler kuruyorum. İşte ikisini birbirine yapıştırıyorum, sonra gelen diğerine elektrik veriyorum falan filan. Zaten görüyorsunuz abi. Çok güzel taktikler yapabiliyorsunuz. Dediğim gibi ilk videoda da söylemiştim bunu. A türleri var. A modları var. Modları böyle kendi arasında karmalaştırarak çok güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela kuleyi yıktım. Gördüğünüz üzere yani. Çok iyi olmuş oyun, evet. Bakın burada canım çok aza düştü. Sonradan burada suit gücünü değiştiriyorum. Yani suit power'ı değiştiriyorum. Battle Focus denen bir şey alıyorum. Bu ana kostümümüzün özelliği. Bu şu işe yarıyor. Focus barınızı dolduruyor. İsterseniz focus barı kullanaraktan adamları dövüyorsunuz. İsterseniz de canınızı dolduruyorsunuz. Ben burada canımı doldurmak için alıyorum. Ve canım gördüğünüz üzere yavaş yavaş doluyor. Focus bar olayı sayesinde. Bu da güzel Battle Focus denen bir kostüm özelliği. Dediğim gibi ana kostümümüzün özelliği. Neyse. Şunları da indirelim hemen. Bu da son herif değil. Bundan sonra bir herif daha var. Ondan sonra bu kostümü de çıkarıyoruz. Hemen diğer kostümü de size göstereceğim. Tak, bakın adamı aldım yere yapıştırdım falan. Çok iyi kombolar var. Çok iyi özellikler açtım dediğim gibi. Neyse. Şimdi hemen bir çatıya çıkalım ve çatıda kostümü değiştireyim hemen. Farklı bir kostüme geçelim. Yeni kostümümüzü göstereceğim. Bu arada filmlere gönderme olan, yani filmlerden alınmış kostümler var. Filmlerdeki kostümlerle oynayabiliyorsunuz. Onların üzerinde çok durmamaya çalıştım. Bunun üzerinde de çok durmayacağım. Bu zaten en başta kullandığım kostüm. Future Foundation, yani gelecek kostümü diye geçiyor. O yüzden buna hiç bulaşmadım. Evet, Far From Home Suite'i. Upgraded Suit, yani Far From Home. Eğer Spider-Man'in Far From Home filmini izlediyseniz orada bu kostümü giydiğini görebilirsiniz. Aynı kostümü birebir olarak bu oyuna eklemişler. Tabi orada Spider-Man 15 yaşında, burada 23 yaşında. Herhalde ne yapmış, bir şey yapmış. Terzide falan genişletmiş herhalde. Gene aynı kostüm üzerine oturuyor. Neyse. Stealth Suit. Bunun da güzel bir hikayesi var. Gerçi bu da Far From Home Suite. Yani şöyle spoiler vereceğim birazcık. Birazcık ileriye sarabilirsiniz eğer Spider-Man Far From Home'u izlemediyseniz.
Örümcek Adam yani Peter Parker okul gezisi için Avrupa'ya gidiyor. Ve Avrupa'da bazı kötüler var. Ve Nick Fury de işin içine dahil ediyor işte. Normalde okul gezisinde başka bir yere gitmeleri gerekirken Nick Fury sayesinde başka bir ülkeye gidiyorlar. Ve hani hazır Peter Parker gitmişken Avrupa'ya Spider-Man'in orada görülmesi Peter Parker'ın kimliğini açığa çıkarabileceği için, bu arada bu Homecoming suite'i yani Tom Holland Peter Parker'ın ilk tanıtıldığı filmdeki, ilk kendi filmindeki suit. Neyse, dediğim gibi Peter Parker Avrupa'ya gidiyor. Spider-Man de Avrupa'ya giderse Peter Parker olduğu anlaşılabilir kendi sınıf arkadaşları tarafından. Bu yüzden ona stealth suite'i veriyorlar ve ismini Gece Maymunu yapıyorlar ve Avrupalı Örümcek Adam ekliyorlar. Neyse. Burada şu an giydiğim kostüm Noir kostümü. Noir kostüm Peter Parker'ın paralel bir evrendeki halinin kendi kostümü. Paralel evrende Peter bu kostümü yapmış kendine ilk başta. Bu arada bunun özel gücü etrafı siyah beyaz yapıyor. Başka hiçbir olayı yok. Varsa da ben bilmiyorum yani. Çünkü kullanamadım bu özelliği. Yani etraf siyah beyaz yapması dışında hiçbir şey yaradığını görmedim ben. Yarıyorsa kusura bakmayın, gerçekten bilmiyorum ben. Neyse, dediğim gibi Peter Parker'ın paralel evrendeki bir hali. Bir ajan. Onu söylemedim. Bir ajan, gizli ajan. Ve sürekli gizli gizli hallediyor düşmanlarını. Hiç böyle bu şekilde dalmıyor adamlarına. Düşmanlarına. Gizli gizli hallediyor. Bu yüzden bir ajan olmuş Spider-Man. Ve Peter Parker diye geçiyor gene ismi. Peter Parker ama paralel bir evren ve yaklaşık 35 yaşında falan bu Spider-Man. Noir Spider-Man'i Spider Noir diye geçiyor. Dediğim gibi gizli bir ajan ve Peter Parker'ın paralel evrendeki bir hali bu şekildeydi. Hemen diğer bir kostüme hızlıca geçelim isterseniz. Hemen bir çatıya çıktığımız zaman şöyle çıkalım direkt çatıya ve bir diğer kostümü de göstereyim hemen. Şöyle çıktık. Evet, yeni kostümümüz neymiş hemen bakalım. Tamam. Negative Suit. Negative Suit oyunda karşılaştığınız bir ana boss fight'ta olan bir ana düşman. Onun sayesinde yaptığımız bir kostüm. Yani bu arada arada fotoğrafını da çektim. O olmadan da bu kostümü açabiliyorsunuz ama bu tamamen onunla ilgili bir kostüm. Negatif işlerle uğraşan bir adam. Yani negatifi güç olarak almış ve kötülüğe kullanıyor. Bu da negatif suit. Bunun da özelliği negatif gücü yayıyor etrafa. Spider-Punk. Bu şöyle bir şey. Spider-Man ilk çıktığında biliyorsunuz ağ atma hareketi böyle rockçılara benziyor. Biliyorsunuzdur zaten. Spider-Man'in ağ atma hareketini yaparsanız sanki böyle rockçıymış gibi el hareketi yapmış olursunuz.
Starting to think Sable International is stalking me.
Ve bu da aslında Marvel'ın o Spider-Man rockçı diyen kişilere bu arada özel gücü böyle gitar çalıyor, rock yapıyor. Etrafına zarar veriyor sonra, güzel. Marvel'ın bu Spider-Man'e rockçı diyenlere bir cevabı olmuş. Asıl rockçı böyle olur diye bu kostümü yayınladılar. Öylesine yayınlamışlardı ama Insomniac bunu almış, oyuna koymuş. Yani en azından internetten edindiğim bilgiler böyle. Nereden ediniyorsun diye sormayın. Kaynakçalara inanın bakmıyorum. Öyle. Bu da böyle bir kostüm. Bunun da böyle bir hikayesi var. Mermi geliyor derken bombaları geri gönderdik. Evet. Bir diğer özelliğimiz de geçen videoda var mıydı bilmiyorum ama attıkları bombaları geri onlara gönderebiliyoruz. Bu da gayet güzel bir özellik bence. <clears throat> Şöyle şu yukarıdaki şeyi almaya çalışıyorum. Bir onu alamadım zaten. Şunu. Evet, şimdi aldım. Güzel. Bunu oradan koparıp kendilerine atabiliyoruz. Güzel. Hemen şu focus barı da fullleyince kullandım. Çok güzel. Bir tane daha olması lazım. Aynen. Kullanamadım ama neyse, yapacak bir şey yok. Bombayı aldım, geri gönderdim. Çok güzel. Gene focus bar oldu. Hemen buna kullandım focus barı. Suit power ready'ymiş. Hemen rock yapalım biraz daha. Evet. Çok iyi ya. Bu en sevdiğim suit power olabilir. Battle Focus'tan sonra Battle Focus canınızı arttırıyor. Bu rock yaparak böyle etrafına zarar veriyor. Bunun görünüşü çok güzel. Battle Focus'un işlevi çok güzel. Yani ikisi de aslında hoş kostüm özel güçleri. Neyse. Hemen şu herifi de bir alalım. Bu herife ağ sıkacağım. Şöyle <laughs> adam düştü lan, yazık. Hayata küstü herhalde. <laughs> Çok iyiydi, tamam. Hemen bir diğer kostümümüze geçelim. Bir diğer kostümümüz hangisi olsun? Hangisini göstereyim? Şunu, bu değil, bu şey Iron Spider kostümü. Evet, bunu gösterebilirim. Bu Electricity denen bir kostüm. Bu da Spider-Man'in elektrik yalıtımına sahip olan bir kostümü. Bu kostüm sayesinde, bu kostümün özel gücü bu arada elektrikli yumruklar atabilmek. Yani özel gücünü açtığınız zaman yumruklarınız elektrikli oluyor ve düşmanlar elektrikleniyor ve size zarar veremiyorlar. Aynı elektrikli ağ atıyormuşsunuz gibi elektrikli yumruk atıyorsunuz. Gerçekten çok iyi bir suit power'ı var bunun da ama görünüşü pek hoş değil. Mobilde de vardı, hatırlarsınız. İzlediyseniz o videomu da eğer The Amazing Spider-Man 2 mobil oyununda da vardı. Buna benzer bir kostüm. Yanlış hatırlamıyorsam yani. O şekilde. Yani tasarımı güzel değil. Suit power'ı işe yarar bir suit power. Yani kostüm gücü. Onun dışında çok da bir şey söylenemez bu kostümle ilgili. Çantayı alacaktım. Suç gelince vazgeçtim bu arada. Neyse. Hemen suça gidelim. Bu kostümle de videomuzun sonuna gelmiş olacağız hemen. Şöyle hızlıca çıkalım.
Hemen şu 200 metre yazan suça gidelim bakalım. Onu da hallettikten sonra videomuzun sonuna gelebiliriz dediğim gibi. 19 dakikalık uzun bir Marvel Spider-Man bölümü oldu bu. Marvel Spider-Man videosu bayağı izlenmişti. O yüzden bir daha Marvel Spider-Man videosu çekmek istedim. Yine bu da daha fazla izlenirse 3. bir bölüm gelebilir ve orada size tüm kostümleri en baştan gösteririm. Gerçekten. Bu arada evet, elektrik yumrukları atıyorum dediğim gibi. Yani elektrik kullanarak dövüşüyorum ve bakın bana zarar veremiyorlar. Dokunuyorum, elektrik alıyorlar. Yani elektrikleniyor vücutları ve hareket edemiyorlar. Ben de rahat rahat dövüyorum yani. Yapacağımı yapıyorum. Evet, neredeyse bitti. Bu da son adam sanırım. Evet, son adamı da sanırım fokus barla mı indirdik? Yok, bir tane de adam var. Onlar bizden galiba. Aynen, şuradaymış. Hemen onu da indirelim. Evet, çok güzel. Ve bu videomuzun da sonuna gelebiliriz arkadaşlar.
Demons are getting more and more brutal.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım kostümleri ve kostüm özel güçlerini açıklayıcı bir dille anlatabilmişimdir. Videoyu da bu kostümle bitirmek istiyorum. Bu kostümün özelliklerini şimdi anlatmayacağım. Ama isterseniz 3. bölüm gelir ve 3. bölümde tüm kostümleri size söylerim. Her şeyini açıklarım. Bu kostümü de yeni açtım. Daha az önce açtım, gördünüz. Neyse. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Beğenmediğiniz kısımları yazaraktan kendimi geliştirmemi sağlayabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.